Osman! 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 Alaaddin'in gitmesine nasıl razı geldin? Nasıl susabildin? Nasıl yol verdin ha?
Ben hiçbir şeye razı gelmedim. Gideceğim dedi. Ben de yol verdim.
Sen de git dedin ha?
Bala. Gideceğim dedi. Zafiyet gösterdi.
İkilik çıkmasından korkar Osman.
Kim ikilik çıkar ha?
Gençtirler. Hata ettiler. Ama cezası bu değil.
Ben onlara görklü bir devlet düşü emanet ederim. Bu öyle bir düş ki hataya asla yer yok. Bu yol yarım yüreklilerle yürünmez.
Bilmezsin. Yarım yürek değil o. Susarak gitmek yüreksizliği değil, yüreğindeki yarayı gösterir.
Ben yalnızca bir baba değilim. Ben bu devletin başıyım. Bir evladın kırgınlığını değil, milletin yükünü düşünürüm.
Devletin yükü, evladın yükünü ezip geçer mi Bey Osman? Sen onun susuşunu duymadın. Çünkü sen de kırıldın. Kırıldın değil sustun. Evladın seni yarı yolda kodu değil. Ama bu suskunluk bizi evlatsız bıraktı. Gayrı bende söz bitti.
Ama benim sözüm bitmedi. O evlat dahi olsa, bu oba, bu millet, bu devlet zayıflığı asla kaldırmaz.
İyi. Alaaddin gideceğim dedi, git dedin. Ya Halime? Ya kızımız? Onun günahı ne? Oğlumdan vazgeçtin. Evladını yitirmiş bir ana olarak sorarım sana bunu. Ona da mı sırt çevirirsin ha? Sen kızımıza nasıl veda edersin Osman Bey? Ya karakolu şehitlerimizi alır da Halime'yi ebediyen kaybedersek?
Bu kararı kolay mı aldım sanırsın ha? Her gece yatmadan duam ettim. Kızımın adını andım. Ama uyandığım vakit milletin yüküyle uyandım.
Ben sade devlete değil, evlatlarıma da anayım Osman Bey. Sen bugün sade Alaaddin'e, Halime'ye değil, bana da kıydın. Ben seninle birlikte yürümeye razı oldum. Ama sen beni arkanda bıraktın. Sırtında devlet var diyor, omzunda evlat yükünü yok saydın. Sen bugün benim gönlümü paramparça ettin Kara Osman'ım.
Bu devlet meselesi. Yeri gelecek, senin de yüreğin paramparça olacak.
Haydi.